Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ciddi bir şekilde kutuda ne var oynayacağız. Çok gergin çünkü ne var gerçekten bilmiyorum.
Heyecanla bekliyoruz. Bakalım tahmin edebileceğiz mi? Edebileceğiz mi?
Vallahi ben hiç tahmin edebileceğimizi düşünmüyorum. Çok değişik şeyler koydular. Çok korkuttular beni ya.
Vallahi iki gündür bende çok psikolojik baskı var. Bu arada iki tane eldiven koymuşlar. Bu eldivenleri de mantıklı
Elimize takacağız.
Tamam, ben kafama takacaktım.
olarak
<laughs>
sen ne bir şey?
Bugünlük eline tak kardeşim.
Bu eldivenleri neden takacağız kardeşim? Doğru cevabı verirsek.
Yani ilk sorunun ilk sorunun ödülü iki tane eldiven iki kişiye.
Evet, tamam.
Bir kişiyle eldiven olmayacak. Bu ilk sorunun ödülü bu.
Harbi mi sor?
Bence ben birini alayım direkt.
Hareket, sinerji, çap çap.
O zaman baş, başla.
Hadi baş şey yapalım. Bu tarafa mı?
Ödül sorusunu alalım hemen.
Bir deve tek seferde kaç litre su içebilir?
Oha deve dediklerinden yola çıkacağım şimdi.
Tabii çok içer. Bence kilosu.
Kaç litre?
Su içebilir. Kaç litre?
Tamam, ben cevap verme hakkımı kullanıyorum kardeşim. üç yüz elli litre.
Sen?
beş yüz.
Oha.
Ben ben bir oturuşta iki ton, bir ton içer.
Çöl çok sıcak olduğu için.
Doğru cevap doksan litre.
Aa.
Ramazan ilk eldiveni alıyor. İkinci de Selvan alıyor.
Nasıl yani?
Bir tona yok anasını deve.
Evet.
Yok yok artık deve.
Bunu ömür boyu takacağım.
Abi bir dakika, bu oyunla en çok benim ihtiyacım var. <laughs> Yapmayın ne olur. O zaman ikinci soru gelsin.
Şimdiye kadar yazılmış en uzun cümle kaç kelimedir? Yabancı dahil.
Kelime.
Ben bir.
Bir.
Tamam.
Bir.
Ben, tamam ele bana ne?
Tamam. Bir kelimesi de yani en uzun kelime bir kelime olamaz abi zaten.
<laughs> Tamam.
Öyle bir imkan yok. Ben cevap vermek istiyorum kardeşim.
Ver
kırk sekiz kelimeden oluşuyormuş.
Benim içimde on bir doğdu. on bir.
Doğru cevap sekiz yüz yirmi üç. Ramazan bildi.
Nasıl bildi ya? sekiz yüz yirmi üç kelimelik cümle, o zaman kitap yazmış adam.
Ama ben onu ben ben onu lastik olarak düşündüm.
Noktaya kadar.
O zaman kutuya malzeme gelsin. Dön abi. Duyulmuyor. Ya bak sizin enerjinizi yükselteceğim diye. Oğlum.
Evet.
Ne evet ya?
Dönebilirsiniz.
Hayır.
Ben bakayım mı şimdi?
Sen bakabilirsin.
Sen bak bakayım, ben gözünden anlarım seni.
He?
yirmi yıllık arkadaşız ya.
Bakma yok. Hadi sokun elinizi.
Ya Allah Allah.
Abi sokun. Korkmayın oğlum, ne olabilir ki en kötü?
Tansiyonum işte lan.
<laughs>
Kahvenin yanındaki çakıl taşı bu. Değil mi?
Evet.
Yani bu kadar da korkmaya gerek yokmuş yani.
Bu baksana kalbin arasında <laughs> yemin ediyorum.
Saatte altmış yedi kilometre hızla diyor. <laughs>
O zaman ikinci soruyu alalım.
Zürafalar dillerini kaç santim dışarı çıkartabilir?
Cevap vermek istiyorum. otuz üç.
Şuraya bir şey koysaydınız da bassaydık ya. Ben yirmi diyorum.
Cevap elli santim. Ramazan bildi.
Abi yemin ederim altı buçukuncu his, altı buçukuncu yani yediye yükselmek üzere seviye falan.
Oğlum bu nasıl dil ya?
Hissel güzel.
Bu nasıl dil? Sen bir çıkar bakalım dilini. Kaç santimsin?
O koluyla dilini karıştırmış.
İçimden içime ne doğuyor biliyor musun?
Ne düşünüyorsun?
En lazım olan yerde bileceğim galiba.
Galiba. Ama ben de herhalde en bilmem gereken yerde bilmeyecekmiş gibi hissediyorum. Ne diyor?
Bunu bırakıp kaçtı bak. <laughs> Sen aga bırakıp kaçtı onu.
Evet, dönebilirsiniz.
Kanka hiç hareket etmiyor. Stabil yerinde duruyor.
Tabak var mı?
Tabak her zaman var.
Ananı. Tamam, sıvı, sıvı bir şey ya.
Yok artık. Zıt. Evet, sıvı bir şey kanka.
Yapışkan bir şey.
Kokmuyor ama değil mi?
Ha? Bilmem.
Ananı avradını bu da oğlum bu. İçinde parçacıklar falan var bunun.
Evet kanka. Gayet.
Oğlum yapmayın öyle hareket.
Sok sok oğlum öyle korkma lan. Yapıştır elini oğlum.
Yumurç. Bir şey affedersin çok özür dilerim, bu bok değil. <laughs> Çünkü yani böyle bu kadar parça var içinde, bu kadar böyle bir böyle bir sıçma şekli yok ya.
Belki çiğnemeden hayvan hazım hayvan belki hazımsızlık yaşıyor kanka, ne yapalım?
Evet, tahminleri alalım.
İsterseniz koklayabilirsiniz kardeşim yani. Neye benziyor sence dostum? İlk gelen aklına şeyi söyle.
Yapabilir mi lan acaba böyle?
Bilmiyorum, o kadar iğrenç olabilir.
Bayağı elledik çünkü ya. Elimde mi kaldı? Aga bu şey ya, dışkı lan bu.
Dışkı mı diyor? Sen?
Yemeğe benziyor.
Nasıl bir yemek sence?
Çikolatalı.
Çikolata mı?
Yapışkan.
Bilmiyorum artık.
Bakın isterseniz.
Oğlum reçelmiş ya lan.
<laughs> Abi siz bir şey değil mi? Çok şanslısınız ha. Ben gereksiz soru cevaplıyorum biliyorum yani. Keşke ben bilsem.
Aga benim, bilmem önemli değil. Benim yaşadıklarımı tahmin bile edemezsin. Anladın mı?
Sıradaki soruyu alalım arkadaşlar.
Pi sayısının bir milyarıncı rakamı nedir?
Senin dene ya. Bence basit soru. Söylüyorum.
He.
üç.
Altı. Bence de üç.
Doğru cevap dokuz. Servan bildi.
Ben hep yarışanım ve elimde eldiven yok.
Hadi bakalım.
Ben bak gerçekten şikayetçiyim bu oyundan ha.
Ya kardeşim şu an benimle birlikte yarışıyorsun.
Harbi diyorum.
Bunun bir kere senin için büyük bir gurur olması lazım.
Dönebiliriz.
Dönelim.
Üveys tam senlik.
Oo.
Ben elimi sokuyorum, korkma lan.
Tamam ben sokmama şansım var mı?
Yok.
Tabak var mı ya da?
Bir şey söyleyeyim mi sana kanka?
<laughs> Bir dakika bir ver bir ver bir ver bir bakayım bir dakika.
Ben buldum. Ben buldum. Tamam ben buldum.
Ne? Ama korkmadın mı?
Ama korkmadım çünkü.
Korkmayınca bulunuyor mu?
Ha?
Korkutulacak bir şey de sen korkmadın mı yoksa?
Korkmayacak bir şeyde korkmadım yani. Bir erkek gibi davrandım.
Ananı avradım.
Evet, tahminleri alalım.
Tamam.
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim? Çekirdek kabuğu.
Evet.
Soruyu alabilir miyiz?
Tamam mı?
Sizce bir inek hayatı boyunca kaç bardak süt üretebilir?
O da çok bardaktır lan. Ben şimdi sorudan cevap veriyor mu?
Ben de cevap veriyorum, çok pardon.
elli bin.
elli bin. Tamam, ben de yüz elli bin.
iki yüz bin.
Doğru cevap iki yüz bin.
iki yüz bin mi?
Yok artık.
Deminden beri bardak hesabı yapıyor.
Abi ben burada yaparken sen de benim beynimden mi
Sağmadığı günler oldu.
Ya sağladığı günleri mesela.
bak? Şu an ben şimdi bilemedim.
Hayır ben zaten bilemiyorum. Bildiklerimi de vara gitmek istiyorum. Bildiğim bazı şeyler var.
Selman bravo lan. Güzel de.
Lan elli bin dedim, bayağı da yüksek dedim. Bir rekor mu kırıyorsun bilemem.
Dersine çalışmışsın.
Dönelim.
Dönmeyelim öyle dediklerini.
Neyse.
Sen bak bakayım Selman neymiş.
Uf.
Uf ne oğlum?
Uf. Sıcak mı?
Bir şey yok mu?
Ne?
İbo, İbo dokunma İbo. Çek, lan çek elini lan.
Evet.
Kusarsın sen İbo, çek.
Dur lan dur.
Dur önce Ramazan dokunsun.
Dur lan dur dur dur.
Bir şey olmazsa sen dokun.
Soslu bir şey bu ya.
Çek elini çek. Sos mu?
Ne alakası var lan o?
Bir şey Yoksa gerçekten o senin saatlerce söylediğin şey bok mu lan bu?
Bak sen. Allah belanı.
Ama bu büyük büyük. <laughs> Kuşbaşı şeklinde doğranmış.
Ay.
Ben bunu koklarsam kusarım.
Cevap veriyorum.
Dur verme.
Vermiyorum.
Daha ben tahmin edemedim.
Tamam da tahmin edemezsin ki bunda. Kokmuyor ki birader. <laughs> Az önce buna dokunmamıştım ben. Oğlum hareket mi ediyor lan? Az önce bu değildi lan böyle dokunduğum.
Abi şey mi ya? İç yağ gibi bir şey.
Yok lan. Oğlum.
Donmuş yağ.
İç yağ.
Donmuş.
Donmuş yağ.
Tamam iç yağ.
Aynı şey mi?
İçen dolaba bak dolar.
Tamam bir şey yok. Tamam ya ya. Evet arkadaşlar, bu arada abone olmayı unutmayın. Videoları da beğenin.
Soruyu alalım. Soru. Ver, soru ver. Sorular. Sorular, sorular, sorular.
Son kaç tane?
Pisa Kulesi kaç yılda inşa edilmiştir?
Ben cevap veriyorum. seksen yılda.
on yılda.
yedi yıl.
Lan ne yedi yılda.
Oğlum sen de seksen yılda bir de manyak vazgeç artık.
Doğru cevap üç yüz kırk dört yıl.
Ya bırak öyle manyak mıymış onlar ya?
Oha! Oğlum manyak, kaç yıllarca bir kule lan altında yamuk yapmışsınız lan.
Hala yapımı devam ediyor mu? La bir de bir de ilk yaptıkları kuleyi kaybetmiş onlar.
Dönelim.
Hep sürekli devam etmişler.
Devam yapmış.
Allah belasını versin.
Bir kule yapmışız.
Be, bazı beceriksizliklerin şeyini biz çekiyoruz burada.
Saat yönünde. Evet, abi üç yüz kırk yıl.
üç yüz kırk yıl nedir ya?
Ya Selman aklını aldın mı oğlum? üç yüz kırk yıl lan.
Kanka bunu nesilden nesile.
Abi öteki adam unutur zaten onun projesini. Dursun.
Dursun kim ya?
Ka- kanka bak ben o soruda kaldım abi.
Dönelim.
üç yüz yıl önceki adam yaptığı proje. Ne küfür etmişler lan?
Bir dakika.
üç yüz kırk kardeşim bak şaka değil ya. üç yüz kırk yıldır bu adam lanet olsun, bunu da görmek istemezsiniz herhalde yani. Babacım vallahi gerçekten en berbatı bu ya. Bok gibi.
Oğlum bu
Gerçekten çok iğrenç ya.
Aga bu kamera arkası her şeye mideleri bu.
Her şey var. Dokun oğlum, korkma lan.
Dur. Oğlum zaten her yerim var dur.
Isırmaz.
Koklayabiliyorum değil mi?
Isırmaz. Bunu içine sok.
Oğlum lan.
Ne? Ama kalmamış ki içinde, hepsini almış.
Eee ne?
Ha.
Buldun mu kanka?
Bu.
Ne zaman bulacaksın acaba?
Ay. Ay. Bana ay. Yaşıyor şu an.
Bitmiş oğlum, hepsini almış. Tamam ya, ben bulamıyorum ya.
Tahminleri alalım.
Benim yok.
Deterjan lan bu.
Yumurta.
Sarısı. Yumurtanın sarısı hani benim.
Oğlum bu kağıt çok kokar ha.
Sen beyazını
O zaman soruyu alalım.
Yılda kaç tane yengeç Hint Okyanusu'na göç eder?
Ya sıfır diyorum ya. Hint Okyanusu'nda yengecin ne işi var ya? Sıfır.
yüz elli üç bin.
on beş milyon.
Doğru cevap kırk üç milyon.
Ne var ya, baktın yırtıyorsun sonlara doğru, bunlar en pislikleri getirecekler. Oğlum kırk üç milyon Hint okyanusunda ne işin var oğlum senin ya? Tuzlu muydu lan o Hint okyanusu?
Lan Serhan, soruyu doğru bildin ama Hint Okyanusu nerede desem haritada göster.
Bir şey diyeceğim.
Dönelim.
Hindistan'da mı lan gerçekten?
Abi tamam, ne yaptın,
Evet.
Al al al.
eve götür.
Al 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 tamam.
<laughs>
Al al senin olsun al.
Dur lan, ikinize de üçer tane düşüyor zaten.
Allah belanı. En korktuğum şey.
Abi, abi yine bu.
Dur ya.
Bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Pas diyebiliyor muyuz?
Ben cevap vermek istiyorum.
Ben bildiğin.
Neye benziyor sence?
Görünüyor mu? Kolay oluyor.
Ne?
Ama bırakmıyor elimi.
Artık cevap ver.
Yapıştı. Oğlum bu canlı ya. Ben tamam şey yapıyorum ya. Yok aga vallahi yok. Bende yok.
Oğlum eldivenle ol, ben anladım az çok.
Tamam ne?
Söyleyeyim mi?
Evet.
Bence bir kemiğin üzerindeki et parçası.
Tamam et, ben bulurum.
Et ya.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldiniz.
Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız hemen beğenmeyi, bir adet de yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Karantina günlerini iyi değerlendirin. Çap çap.